Süleyman, senin yüzüğün nerede kardeşim?
Yok komutanım. Çıkardım nerede bilmiyorum ben.
Bilmiyorsun ha? Ama biz her şeyi biliyoruz kardeşim. Neden attın yüzüğü?
Komutanım konuşmasak bu konuyu. Allah aşkına kapatalım.
Neden kapatacağız Süleyman? He? Senin Bahar'ı üzmeye ne hakkın var? Hem onu üzüyorsun, hem kendini, hem de bizi.
Komutanım, ben Bahar'ı yarım bir adamla yaşamaktan kurtardım. Benim pilim bitti. Yakında beni emekli de ederler. Ben de oturup bir evde ölmeyi beklerim. Gerçek bu.
Saçmalama kardeşim. Bahar seni çok seviyor. Hem sen böyle yaparak ona iyilik yapmıyorsun. Daha da acı çektiriyorsun kıza.
Bak aslanım, bu dünyada iki kutsal sıvı vardır. Biri aşk için dökülen gözyaşı, diğeri de savaşta dökülen kan. Bunların ikisini de askerler döker. Senin döktüğün kan ve gözyaşı boşuna değil. Her ikisi de senin sevdanın mühürleri. Şş.
Bahar,
Dur, yavaş. Ben seni asla bırakmayacağım Süleyman. Sana söylemiştim. Benim ayaklarım ikimize de yeter.
ben çok üzdüm değil mi seni? Affet. Affet beni, özür dilerim.
Bak bunu ikinciye takıyorum. Bir daha bu yüzüğü parmağından çıkarırsan Bahar bile seni benim elimden alamaz.
Komutanım.
Konuşma yapmayacak mısınız?
Elleriniz bir daha hiç ayrılmasın.
Amin.
Yok komutanım yok. Ayrılmak yok bundan sonra. Bahar olmazsa benim yüreğim kara kışa teslim olur. O benim ömrümdeki en kıymetli takvim yaprağı. Onun gelişi benim ömrümde bin bahara bedel. Bir daha ayrılmak yok.